Gel. Gel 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 tilkicim gel. Bak yemeğin hazır, gel buraya gel. Tavukları tarafa gidersen bak dövüşürüz seninle. Kavga yaparız ha. Tavukları yemek yok. Bak burada ekmek var. Ben her geldiğimde sana kasaptan ekmek de getiriyorum. Gel. Gel bakalım buraya gel. Aslanım gel. Gel gel. Gel bak pis pis gel gel. Gel bak pis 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 gel. Gel gel bak şşt, gel. Ben gel buraya gel. Gel dedim gel. Gelmesen gelmesen dersin. Tilkicim gel gitme gel. Tilkicim gel bakalım gel. Bak ekmek vereceğim sana gel. Gel. Gitme bakalım gel. Tilkicim. Gel bak gel. Gel bak ekmek vereceğim sana gel. Gel. Bak bana bak bana. Gel. Gel bak pis pis gel. Gel bak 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 gel gel yanıma gel yanıma. Aslanım gel gel bak bak. Bak bak pis pis gel gel gel. Gel. Gel bak bak gel yanıma gel. Aslan parçası gel. Gel pis pis gel. Tilkiciğim gel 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 bak al. Al ekmek veriyorum al pis pis al. Al al bakalım onu da. Ha. Tavukları yemek yok ama tamam mı? Tavukları yemeyeceksin bundan sonra. Tilkiciğim nasılsın gel. Tilkiciğim kümese gitme yalnız tavukları alırsan dövüşürüz bak. Bak etini vereceğim gel gel. Gitme bak gel. Tilkiciğim gel gel. Bak kümese gitme döverim. Kümese gitme döverim bak. Şşt. Tilkiciğim kümese gitme döverim gel. Sen nereden geldin buraya? Gel bakalım gel. Korkmana gerek yok gel gel. Arkadaşız hani ikimiz ya. Gel gel. Pisi pisi gel. Gel canım gel gel. Hadi bakalım gel. Ya gelsene. Bak ben seni görüyorum ama gel gel. Bak ekmek var burada. Ama tavukları yersen aramız açılır tabii ki. Tavukları yemek yok gel. Bak sana ekmek vereceğim gel. Gel bakalım gel pis pis gel gel. Gel pis pis gel gel. Gel gel bakalım gel. Hem. Ye ver bakalım gel. Ekmek bak pis pis pis. Gel gel pis pis. Gel. Gel. Al bakalım al al. Pis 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 gel gel. Gel bakalım gel gel. Hadi gel gel kaçma gel. Ama kaçmak yok. Ekmek veriyorum ya. Ha. Aferin sana gel gel pis pis gel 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 gel. Kaçma yiğidim gel gel. Ama kaçmak yok. Gel. Burada ben ziraat yaparken bahçenin kenarında, kıyısında ve bahçe dışındaki yerlere yabani hayvanlar içsin diye su kapları koydum ve ağaçlar sulanırken oraya da su gönderiyorum. O boruyla su gönderiyorum. Derken bu olaydan sonra hani hayvanlarla diyalogumuz biraz daha fazla arttı. Tabii bu arada bu tilki arkadaşla yolumuz kesişti. Tilkiyle dost olduk. Tilkiyle daha yakınlaştık. Tabii bu yabani bir hayvan. Bunun güvenini kazanmak elbette zor oldu. Hemen bir anda olmadı. Uzun zaman içerisinde bizden zarar gelmeyeceğini anladı ve tilkinin güvenini kazandık.
Her zaman evimize gelir. Tilki arkadaş bizi sık sık ziyaret eder oldu. Biz de bundan memnun olduk ve tilkiyle böyle bir yakın ilişkimiz var. Tilki de hemen 15 metre ilerimde bir tane kaya var, taş var bir tane. Onun bir böyle taşın altında bir kovuk var. O orada kalıyor. Yakınız zaten, komşuyuz da. Burada işte tilkiyle beraberiz. Bir taraftan kümes hayvanlarımız var. İşte bir taraftan da tilkiyle böyle bir dostluğumuz var. Kimsenin kimseye bir zararı yok. Yani böyle geçinip gidiyoruz yani. Ziyadesiyle memnunuz biz bu işten. Ne tilkinin bizim tavuklara bir ettiği var, ne bizim tilkiye bir zararımız var derken mutluyuz bu şekilde.